Felsefe tarihinde Gilbert Ryle'ın zihin kavramı kadar çok tartışma yaratan az eser vardır. Bu eser, felsefe dünyasında derin izler bırakmış ve birçok düşünürü etkilemiştir. 1949'da yayınlanan bu çığır açan kitap, zihnin doğası ve bedenle ilişkisi hakkındaki uzun süredir kabul gören varsayımlara meydan okudu. Ryle'ın çalışması, o dönemin düşünce yapısını kökten değiştirdi. Makinedeki hayalet olarak adlandırılan Ryle'ın ana argümanı, yüzyıllardır Batı düşüncesine egemen olan felsefi bir doktrin olan Kartezyen dualizmin kalbine bir hançer gibi saplandı. Bu metafor, zihnin bedenden ayrı bir varlık olmadığını vurguluyordu. Ryle'ın dualizm eleştirisi ve davranışçı bir alternatifin ortaya konması felsefe camiasında şok dalgaları yarattı. Bu yeni bakış açısı, birçok filozofun düşünce tarzını yeniden gözden geçirmesine neden oldu. Fikirleri bugün de yankılanmaya devam ediyor ve bilinç, davranış ve zihnin kalıcı gizemi anlayışımızı şekillendiriyor. Ryle'ın görüşleri modern felsefi tartışmalarda hala önemli bir yer tutuyor. Bu deneme, Ryle'ın düşüncesinin derinliklerine iniyor. Kartezyen dualizm eleştirisini, makinedeki hayalet metaforunu ve çalışmasının insan zihnini anlamak için etkilerini araştırıyor. Ryle'ın fikirleri zihnin doğası hakkında yeni sorular ortaya koyuyor. Ryle'ın çalışması, özellikle yapay zekanın etkileri ve bilincin doğasıyla boğuşan bir çağda geçerlidir. Bu bağlamda Ryle'ın görüşleri modern teknolojik gelişmelerle de ilişkilendirilebilir. Argümanlarını inceledikçe insanlık durumu hakkında sunduğu derin içgörüleri ortaya çıkaracağız. Ryle'ın çalışması insan zihninin karmaşıklığını anlamamıza yardımcı oluyor. Çalışması zihnin bağımsız bir varlık olmaktan çok eylemlerimizle, tepkilerimizle ve çevremizdeki dünya ile etkileşimlerimizle karmaşık bir şekilde iç içe geçtiğini hatırlatıyor. Bu perspektif, günlük yaşamımızda zihnin rolünü yeniden değerlendirmemizi sağlıyor. Ryle'ın eleştirisinin önemini tam olarak anlamak için öncelikle yazdığı felsefi arka planı anlamamız gerekir. Bu arka plan, Descartes'in düşüncelerinin kökenini ve etkilerini anlamamıza yardımcı olur. 17. yüzyıl Fransız filozofu René Descartes, modern felsefenin babası olarak kabul edilir. Descartes'in çalışmaları felsefi düşüncenin birçok alanında devrim yaratmıştır. Fikirleri, özellikle dualizm kavramı, Batı düşüncesini derinden etkiledi. Descartes'in dualizmi, zihin ve bedenin ayrı varlıklar olduğunu öne sürer. Descartes, zihin ve bedenin temelde farklı varlıklar olduğunu savundu. Bu görüş, zihin ve bedenin nasıl etkileşime girdiği sorusunu gündeme getirdi. Düşünce, bilinç ve öznel deneyim ile karakterize edilen zihnin fiziksel dünyadan ayrı bir alemde var olduğunu öne sürdü.
Bu, zihin ve beden arasındaki ilişkiyi daha da karmaşık hale getirdi. Öte yandan beden, fizik yasalarına tabi ve mekanik prensiplerle yönetilen maddi alemin bir parçasıdır. Bu, bedenin tamamen fiziksel ve ölçülebilir olduğunu gösterir. Bu dualist görüş, sezgisel olarak çekici olsa da derin bir felsefi uçurum yaratır. Zihin ve bedenin nasıl etkileşime girdiği sorusu, dualizmin en büyük zorluklarından biridir. Fiziksel olmayan bir zihin, fiziksel bir bedenle nasıl etkileşime girebilir? Bu soru dualizmin en büyük paradokslarından biridir. Fizik yasalarının ötesinde bir alemde var olan düşünceler ve arzular, maddi dünyadaki eylemlerimizi nasıl etkileyebilir? Bu dualizmin çözülmesi gereken temel sorularından biridir. Descartes'in kendisi de bu zihin-beden problemine epifiz bezi aracılığıyla bir bağlantı önererek çözüm bulmaya çalıştı. Ancak bu çözüm birçok kişi tarafından yetersiz bulundu. Ancak bu açıklama birçok filozof ve bilim insanını tatmin etmedi. Descartes'in çözümü zihin-beden etkileşimi sorununu tam olarak açıklayamadı. 20. yüzyıl İngiliz filozofu Gilbert Ryle bu Kartezyen ortodoksluğuna meydan okumaya cesaret etti. Ryle, dualizmin tüm çerçevesinin temel bir hataya, kendi deyimiyle bir kategori hatasına dayandığını savundu. Ryle'a göre Descartes, zihin ve bedeni yanlışlıkla aynı mantıksal kategoriye aitmiş gibi ele alır, sanki bağımsız varoluşa sahip iki ayrı varlıkmış gibi. Bu Ryle'ın kategori hatası olarak adlandırdığı bir yanılgıdır. Bu noktayı açıklamak için Ryle, Oxford Üniversitesi'ne gelen bir ziyaretçi benzetmesini kullanır. Birinin tüm kolejleri, kütüphaneleri ve diğer üniversite binalarını gezdiğini ve sonra "ama üniversite nerede?" diye sorduğunu hayal edin. Ryle bu ziyaretçinin bir kategori hatası yaptığını savunur. Üniversite, kolejlerinin ve kütüphanelerinin yanında var olan ayrı bir varlık değildir. Daha ziyade bu kurumların organize sistemini ifade eden bir terimdir. Benzer şekilde Ryle, zihnin bedenden ayrı bir şey olmadığını iddia eder. Zihin, fiziksel formumuzun mekanizmasında yaşayan hayalet bir varlık değildir. Bunun yerine zihin, bir dizi davranışsal eğilim, kapasite ve yatkınlığı ifade eden bir kavramdır. Zihinden bahsetmek, bir kişinin davranış biçiminden, tepkilerinden ve dünya ile etkileşiminden bahsetmektir. Ryle'ın bu görüşü, zihin ve beden arasındaki ilişkiyi anlamamıza yeni bir perspektif kazandırır. Zihin, soyut bir varlık değil, somut davranışlarımızın ve tepkilerimizin bir yansımasıdır. Bu anlayış, zihin ve bedenin birbirinden ayrı olmadığını, aksine birbirini tamamlayan unsurlar olduğunu gösterir.
Fiziksel formumuzun mekanizmasında yaşayan hayalet bir varlık değildir. Zihin, davranışlarımızın, tepkilerimizin bir yansımasıdır. Bunun yerine zihin, bir dizi davranışsal eğilim, kapasite ve yatkınlığı ifade eden bir kavramdır. Zihinden bahsetmek, bir kişinin davranış biçiminden, tepkilerinden ve dünya ile etkileşiminden bahsetmektir. Zihinden bahsetmek, bir kişinin davranış biçiminden, tepkilerinden ve dünya ile etkileşiminden bahsetmektir. Bu Ryle'ın felsefesinin temel taşlarından biridir. Ryle'ın makinedeki hayalet metaforu çarpıcı olsa da yanlış yorumlardan kaçınmak için dikkatli bir şekilde incelenmeyi gerektirir. Ryle, zihin diye bir şey olmadığını söylemiyor. Daha ziyade zihni, fiziksel varlığımızın kollarını çeken ayrı, hayalet bir varlık olarak gören belirli bir zihin anlayışına karşı çıkıyor. Hayalet, fiziksel eylemlerimizin kopuk bir gözlemcisi olan, fiziksel olmayan bir zihin olan Kartezyen nosyonunu temsil eder. Makine, doğuştan gelen zihinsel özelliklerden yoksun, tamamen fiziksel bir varlık olarak görülen bedeni temsil eder. Bu görüşü makinedeki hayalet olarak nitelendirerek Ryle saçmalığını vurgular. Ryle, zihnin bedene eklenen fazladan bir şey olmadığını savunur. Fiziksel formumuzun gölgelerinde gizlenen ayrı bir varlık değildir. Bunun yerine beynimiz, bedenimiz ve çevre arasındaki karmaşık etkileşimlerin ortaya çıkan bir özelliğidir. Pekala, şimdi zihne yeni bir bakış açısıyla bakalım. Gördüğünüz gibi zihin dünyanın pasif bir gözlemcisi değil, aktif bir katılımcıdır. Gerçekliğimizi algıladığı kadar şekillendirir de. Bu fikir geleneksel görüşlere meydan okuyor, ancak insan deneyimini anlamak için çok önemli. Zihnin aktif rolünü kabul ederek düşüncelerimizin, duygularımızın ve davranışlarımızın karmaşıklığını daha iyi anlayabiliriz. Öyleyse keşfimize devam ederken bunu aklımızda tutalım. Zihinsel durumlar ve gözlemlenebilir eylemler arasındaki ilişkiyi incelerken büyüleyici bir etkileşim buluyoruz. İnançlar ve arzular gibi zihinsel durumlar genellikle eylemlerimize yansır. Örneğin biri yağmur yağacağına inanıyorsa evden çıkarken yanına şemsiye alabilir. Zihin ve davranış arasındaki bu bağlantı, iç deneyimlerimizin dışa dönük ifadelerimizi nasıl şekillendirdiğini düşünmeye zorluyor. Gilbert Ryle'ın felsefeye katkıları kalıcı bir etki bıraktı. Kartezyen dualizm eleştirisi zihin hakkında yeni düşünme biçimlerine yol açtı. Zihinsel durumları anlamada davranışın önemini vurgulayarak Ryle odağı iç gözlemden gözlemlenebilir eylemlere kaydırdı. Bu değişim, psikoloji, bilişsel bilim ve yapay zeka dahil olmak üzere çeşitli alanları etkileyerek zihni nasıl incelediğimiz ve anladığımız konusunda yeniden bir değerlendirmeye yol açtı.
Ryle'ın çalışmasının bilinci anlamak için etkileri çok derindir. Ayrı bir zihinsel alem fikrini reddederek Ryle bizi bilince bir dizi eylem ve eğilim olarak bakmaya teşvik eder. Bu bakış açısı, bilincin gizemli, gizli bir varlık değil, daha ziyade davranış yoluyla gözlemlenebilen ve analiz edilebilen bir şey olduğunu öne sürüyor. Bizi bilinçli olmanın ne olduğu ve bu fenomeni bilimsel olarak nasıl inceleyebileceğimiz konusunda yeniden düşünmeye zorluyor. Ryle'ın zihin felsefesi üzerindeki kalıcı etkisi göz ardı edilemez. Fikirleri yankılanmaya devam ediyor ve yeni nesil filozoflara zihnin doğasını sorgulamaları ve keşfetmeleri için ilham veriyor. Makinedeki hayalet fikrini yıkarak Ryle, zihinsel fenomenleri anlamanın daha sağlam ve pratik yaklaşımları için olanaklar yarattı. Mirası yaşamaya devam ediyor ve bize bilgi arayışımızda varsayımları sorgulamanın ve netlik aramanın önemini hatırlatıyor.